Geldin kurt.
Buradayım lan.
Ne mi yapıyorum? Arabama çarpmazsan sevinirim. Müdür nerede?
O.
<clears throat> O.
O.
O evet o.
Ekber Baltacı'nın yanına gitti.
Oğlum Ekber Baltacı'nın yanına niye gidiyor? Düşman değil mi oğlum onlar?
Tamam, öldürmeye tek başına gitti.
Demek ki öldürmeye tek başına gitti diyorsun yani. Tek başına mı gitti?
Evet.
İyiymiş o zaman. Tamam.
Evet.
Evet.
Şimdi.
Kurt, şimdi Ekber Baltacı'nın yanına gidiyoruz değil mi?
Evet.
Bugün onun ölüm vakti. Hadi. Gidelim.
O yeni araba mı aldın?
Evet. Gaddar ne kullanır? Siyah kullanır.
Hadi gidiyoruz.
Kurt.
Beni takip et.
Hayır kurt. Sadece ben gideceğim.
Hayır, ben de geleceğim.
Hayır. Bu benim meselem kurt.
Hayır.
Kurt.
Hayır. Hayır. Hadi gidiyoruz. Kabul ettin mi?
Evet.
Beni takip et. Evet, gel.
Nasıl? Burası mı onun evi?
Evet.
Nereden gireceğiz? Ben şöyle arabayı bıraktım. Şimdi tamam, ben arkadan gidiyorum.
Sen arkadan gir.
Silahın hazır mı? Susturucu tak. Korumaları öldür. Korumalar var. Susturucu tak.
Susturucu nereden takılıyordu?
Susturucu nereden takılıyordu? Nereden takılıyordu? Hadi hadi öldür. Hadi ben arkadan giriyorum.
Tamam, sen geç. Ben de burada açıkmış kapı.
Hadi girelim.
Tamam, burada çok fazla koruma yok, gel.
Bir saniye, arka kapıyı kırmaya çalışıyorum. Ah, kırdım kapıyı, hadi gidelim.
Gel gel. Az ben tuvaletim geldi, bekle.
Ekber. Hadi git tuvalete ya.
Oo, bak daha.
Merhaba Ekber.
Daha.
Ekber Baltacı. Ölüm vaktin geldi.
Hayır. Korumala.
Korumaların hepsini öldürdüm. Ha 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 ha. Müdürün yerini söyle bana.
Müdür nerede onu bilmiyor.
Lan müdür senin yanındaymış. Beni delirtme. Müdürün yeri.
Kim dedi sana?
Kurt.
Kurt. Demek ki kurt.
Evet, kurt dedi bunlar bunlara. Şimdi müdürün yerini.
Ölmezsen ne olur?
Ölürsün.
Ne yapacaksın peki?
Müdür. Müdür benim arkadaşım. Onun bana yerini bana söyle. Kızının da yerini söyle. Onların ikisini de kurtarıp buradan gideceğim. Müdürün kızı senin elinde. Bunu biliyorum. Lan delirtme lan beni.
Tamam ya. İlki
Dur sana bir Müdür, ne yapıyorsun? Kızı nerede müdürün? Onun yerini de söyle bana.
kız burada değil. Kız burada.
Ben zaten buranın içinde mi?
Kız buranın içinde. Evet.
Lan tamam, bunu da kurtardım. Şimdi senin ölüm vaktin gelmedi ama. Gel lan buraya.
Ne ölüm vakti?
Sen Gaddar'ı öldürebileceğini mi sanıyorsun? Allah sana.
Ah.
Allah sana. Allah. Şimdi seni buradan götüreceğim. Gaddar kötüleri haklar. Ha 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 ha. Bak sen. Bak şimdi. Gidiyoruz burada. Alo kurt.
Efendim.
Gel beni çek.
Tamam. Çok da gelmişti.
Tamam, biz geldiğim zaman Ekber'i işkence yapacağız. Bunu unutma. Ekber Baltacı'yı nereye götürüyorum biliyor musun?
Ne?
Şey var ya hani. Bu neydi oranın adı ya? Ha, kaymakamlık itfaiye binasının yanında bir yer var ya.
Ha, orayı biliyorum, tamam.
Oraya doğru gel kurt. Ha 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 ha.
Hadi.
Ekber için ölüm vakti. Ekber'i bağlayacağım ben gidiyorum. Gel, bekliyorum. Gel kurt, kapıyı açıyorum.
At.
Gel. Ekber Baltacı yukarıda. Git de bak Ekber'e. Ben burayı kontrol edeceğim. Evet Ekber, hayat nasıl gidiyor? Ekber, ölüm vaktin gelmedi ama.
Ne ölüm vakti? Sen herkesi göster dedim.
Bak, sen ölümden korkmayan birisisin. Ama şimdi korkarsın.
Korkmam mı?
Gaddar şokunu yemeye hazır mısın o zaman?
Hayır.
Bak, emin misin? Ekber,
Tamam, istediğin gibi ol.
seni ben öldürmeyeceğim. Sen burada ölüme terk edeceğim seni. Görüşürüz. Ha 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 ha. Giderim ben.
Evet, geliyorum.
Kurt hadi aşağıya gel. Daha çok işimiz var hadi. Müdür bizi çağırdı.
Senin araban yok herhalde. Benimkiyle gidelim.
Yok, burada burada.
Hadi gidelim.
Hadi sür arabayı kurt.
Nereye?
Bizim müdürde falan buluşma yerimiz neresi? Nereye gidiyoruz?
Dur.
Alo kurt, baskına uğradım.
Neredesin?
Neredeyim? Bizim tam müdürle buluşma yerimizin oradayım. Müdür de arabamın arkasında. Yardıma gel.
Geliyorum bir silah. Hani?
Gel buradayız gel.
Geliyorum, geliyorum.
Geri geriye geliyor. Gel çabuk. Yardım et kurt. Atıl kurt.
Aa.
Kurt. Kurt iyi misin? Hemen seni hastaneye götürmem lazım. Kurt kafanı neden çıkarıyorsun? Gidiyoruz. Dayan. Dayan. Dayan, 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 dayan. Sesli geleceğiz hemen.
Dur.
Ayberk. Kurt. Kurt olamaz. <laughs> Perdeyi de kapatayım. Of kurt ya, of kurt ya. Kötü oğlu bir fare. Allah aşkına tamam. Doktor var mı?
Var.
Lan gelsene.
Geliyorum.
Hastaneye başlamışlar ha. Geliyor tamam, doktor geliyor, dayan. Kurt Bey şimdi sizin kalp atışınızı ölçeceğiz. Hadi bakalım. Allah nereye gitti? Heh. Şimdi bu iğnemi de alayım. Şimdi bulamadım bakalım. Ya hak. Ya hak. Ya hak. Ya hak. Ya hak. Ya hak ya. Tamamdır. Doktor bey ameliyat bitmiştir. Tamamdır, ameliyat bitmiştir. Doktor bey. Kurt iyi misin? Doktor bey kurt ne zaman uyanır? Kurt iyi misin? Kurt iyi misin kurt? Kurt iyi misin? Perdeyi de açalım bakalım. Bunu sana kim yaptı? Enver yaptı değil mi? O Enver'e göstereceğim. O Enver'e göstereceğim. Enver için ölüm vakti geldi. Ha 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 ha. Enver'den intikamını alacağım kurt. Uyandığın zaman tekrardan yanına geleceğim.
Evet, hadi bakalım. Gaz Dahan neredesin?
Geldim Enver, ne haber?
Evet, şimdi nereye gidiyorduk bizim yolumuz?
Bizim yolumuz. Gel bakalım gel.
Ekber'in yanına mı?
Ekber ölmedi. Seni Ekber'in yanına götüreceğim. Beni takip et. Oradan sonra da nereye gidersen git.
Gel bakalım.
Ekber Baltacı için ölüm vakti geldi. Beni takip et.
Geliyorum. Lan çıksana be.
Go kartlı şerefsiz gel. Gel neredesin? Ekber buralardaydı.
Gel bak.
Ekber şu an ölüme terk etti bunu. Buranın içinde işte. Buranın içinde elleri kolları bağlı aç susuz yaşayacak. Her neyse Enver, istersen evine gidebilirsin.
Açsana.
Yok, gel evine git istersen. Bakmana gerek yok.
Orada mı?
Bakmana gerek yok.
Ben nereye gitsem? Nereye gitsem? Gidelim bakalım.
Enver, bugün senin ölüm vaktin geldi.
Şuraya bak.
Hadi bakalım bakayım Enver. Değil mi evine? Bu evini de böyle park edelim. Tabancayı
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube çekiyoruz.
Enver yukarıda video çekiyor.
Tabii ki de Minecraft çekiyoruz. Bir tane olacak. Şurayı da açalım.
Merhaba Enver.
Evet. Bekleyin. Arkada Gaddar var. Ne oldu Gaddar?
Sen kurtu mu öldürmüştün?
Hayır.
Yalan söyleme, kurtu sen öldürdün.
Mesut'u öldürdüm.
Sen Mesut'u da mı sen öldürdün?
Hayır, Mesut'u öldürmedim.
Yeter lan, Allah sana ölüm vakti.
Ben Mesut'u öldürmedim.
Sen kurtu öldürdün. Benim en yakın arkadaşımı öldürdün. Ölüm vakti geldi. Görüşürüz Enver. Evet. Ben Gaddar. Şimdi kurtun yanına gidebilirim. Sen de burada ölüm kal Enver. Evet, doktor ben. Doktor Muhittin. Ben Doktor Muhittin olarak sizin iyileşme raporunuzu verdim. Birazdan Dahan yani Gaddar Bey gelecek. Sizi bakacak.
Kurt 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 kurt. Kurt iyi misin? Kurt. İyi misin? Kurt. Kurt.
Ah.
Kurt.
Ah.
Aha uyandı vallahi.
Ah.
Lan kurt.
Oh. Ah.
Ya kurt uyan lan.
Oh. Gaddar. Oh.
Mermiyi çıkarttılar, merak etme. Yalnız şuranda çok fazla kesik var. Neyle çıkarttılar acaba mermiyi?
Beni kaldır.
Nasıl kaldırayım? Aa, kaldırdım.
Ah. Gözlerimi açtım. O kim? O beni kim öldürdü?
Enver Baltacı, onu öldürdüm ama. Yalnız birisi senin arabanı oyun kasasına sokmuş. Gidip bakabiliriz. Benim arabam da burada. Hadi gel.
Ben bakacağım. Lan arabama ne olmuş?
Bunu da Enver yaptı.
Ne ya?
Bu arabayı nasıl çıkartacağız? Askeri araba.
Uzun zamandır motoruyla oynamıyorum.
Lan onu içeri giremiyor. Bekle, sana bir bak göstereyim mi? Lan hadi gel gel, içeri gireceğiz var. Şimdi bunu almayalım arabamıza. Artık buraya kadarmış Ayberk. Artık gaddar. Artık gaddar yok. Hayır.
Gaddar niye yok? Yanımdasın. Evet.
Bay bay.